Arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. Bu videoda bir çip tasarımı, yani İngilizce'de de Integrated Circuit Design diye geçiyor, IC Design nasıl yapılır? Bunun aşamalarından bahsedeceğim. Yani hangi aşamalardan geçiyor, tasarım, üretim aşamaları nelerdir? Ve Türkiye'de hani çip tasarımında ne durumdayız? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Biraz güncel bir konu aslında bu. IDEF 2021'de de hatta milli işlemci Çakıl tanıtıldı. İşte biz kendi işlemcimizi yaptık mı falan diye bazı tartışmalar da döndü. Benim hani daha çok front-end denilen kısımda tecrübem var tabii. Bu RTL dediğimiz aslında FPGA tasarımda da kullanılan, mesela VHDL ile veya Verilog'la siz bir donanım description yapıyorsunuz. Yani HDL, işte Hardware Description Language ile. Bunun bir de backend kısmı var. Yani FPGA olduğu zaman burada hani zaten donanım hazır, çip hazır. Siz onun içindeki programlanabilir şeyleri programlıyorsunuz ve bu şekilde bir çipiniz oluyor. Fakat ASIC tasarım diye geçen şey veya VLSI tasarım, IC tasarım. Bunda ise layout'ı, yani o donanımsal kısmı da sizin tasarlamanız gerekiyor ki buna da backend deniyor. Benim backend konusunda pek bir tecrübem yok aslında. Daha çok frontend tecrübem var. Diğer bilgileri ama biraz araştırdım, biraz da biliyordum, dersini de almıştım. Onları derleyip toparlayıp sizlere sunmaya çalışıyorum. Biraz da kendim için bilgi olsun diye. Şimdi bu kitabı ben şeyde de okumuştum. Yani lisansta VLSI tasarımı, yani Very Large Integrated Circuit tasarım dediğimiz ders içeriğinde bunu işlemiştik. Yani internette de var yani PDF'i. Şey dediğiniz zaman, yani kitabın ismini yazıp PDF diye arattığınızda çıkıyor. 1000 sayfa falan bir kitap sanırım. Veya 700-800 sayfa. Bu kitabın içerisinde bir çip tasarımının işte bütün aşamaları neredeyse anlatılıyor. Nasıl yapılacağı falan. Tavsiye ederim bu konuyla ilgili merak edenler için. Güzel bir kaynak. Meşhur bir kitaptır zaten. Hani bu konuda dünya çapında bütün üniversitelerin hemen hemen başvurduğu bir kitaptır. Şimdi bu IC, yani artık çip dediğimiz şey işte Integrated Circuit. Bunun tasarımının tarihçesinden biraz bahsedelim. Bu da o kitaptan aldığım görseller zaten. 1947'de ilk transistör icat ediliyor. Şu an transistör bu IC tasarımının içerisinde hep de duyuyoruz, işte şu kadar milyar transistör var. İşte atıyorum 7 nanometre, 5 nanometre transistör seviyesine inildi diye. Aslında ilk transistör 1947'de işte bu Amerika'da Bell Laboratuvarı'nda meşhur işte Shockley, Bardeen, bunların tasarımı olarak şöyle bir şey icat ediliyor. 1958'de de aslında ilk Integrated Circuit, bir flip-flop devresi tasarlanıyor. O da Texas Instruments'ta yine sanırım bu transistörün tasarımında yer alan Bardeen sanırım bunun da tasarımında yer alıyor. Amerika'da, yani Amerika bunları icat ediyor. Peki bundan önce ne vardı? Yani hani ne tarz şeyler kullanılıyordu sayısal tasarımda? Vakum tüpleri kullanılıyordu. Hatta bununla ilgili de bir İlginç bir bilgi vardır. Hani mesela yazılımda bug denen bir şey vardır. Hani bug var yazılımda diye. Bug ne demek? Aslında böcek demek İngilizce. Hani nereden geliyor bu tabir diye. Şöyle bir rivayet vardır ki işte bu vakum tüpler büyük böyle hani bir karış falan şeyler belki. Mesela bu çalışıyor, bir bilgisayar çalışıyor. Yani artık o zamanın bilgisayarı böyle oda büyüklüğünde. Bir anda çalışma bozulduğu zaman debugging ediyorlar. Yani vakum tüpünün içine bir böcek girip vakum tüpünü bozuyor. Bu da öyle bir tarihsel gelen bir tabir yani bug, böcek var. Niye vakum tüpünün içine böcek giriyormuş çünkü. Şimdi aslında yine çip tasarımının temel yapı taşları transistör dedik. Transistörler de logic dediğimiz aslında biz matematikte de görmüştük lisede mantık dersidir. İşte ve veya değil gibi işlemler mesela ancak ve ancak gibi. Bunlarla matematiksel şeyler aslında bilgisayarda transistörlerle sayısal tasarım olarak bir devre oluşturuyor. Ve bu devreler üzerinden aslında bizim yaptırmak istediğimiz şeyler gerçekleşiyor silikon üzerinde. Şimdi mesela bu bir değil kapısı, yani logic dersi alanlar bilir. Atıyorum buradan 1 verirseniz 0 olur. Binary logic ikilik tabandadır zaten. 0 verirseniz 1 olur. Bunun CMOS dediğimiz Complementary Metal Oxide Semiconductor logic'ine göre de işte yukarıda bir güç vardır, aşağıda toprak. Bir PMOS bir de NMOS transistörle gerçekleştirilir. Yani iki tane transistörle bu değil kapısı yapılır. Bu da bunun layout dediğimiz aslında tasarımıdır. Yani silikona dökeceğiniz katmanlar bunlardır. PCB yapanlar bilir bazı katmanları, işte alt layer, üst layer, ara layer'lar gibi. Burada da değişik layer'lar var. Bu şekilde mesela bunu da kitaptan aldım. Tasarım mesela bu iki transistörlü bir değil kapısı. Değil kapısı bu şekilde tasarlanabiliyor. Şimdi bu Moore yasası denen bir şey var. İşte 1960'larda atıyor galiba. Moore da Intel'in kurucularından diyelim. Diyor ki yani her 2 yılda bir yani çipteki transistör sayısı iki katına çıkacak. Ve bu da aslında şuna şöyle bir kestirim, yani bir fit ettiğiniz zaman buna bir doğrusal denkleme gerçekten de Moore yasası korunuyor gibi bazı makaleler var. Moore yasasının sonuna mı gelindi falan diye. Günümüzde tartışılıyor sürekli bunlar. Hatta ilk 1 milyarlık transistöre sahip çip de sanırım 2008 yılında falan üretilmişti. Şu an artık 50 milyar seviyesine doğru gidiyor. Yani bir çipin içerisinde şu transistörlerden 50 milyar tane var şu an. Tabii çok büyük şeyler bunlar.
Peki transistörle ilgili bu işte 7 nanometre, 10 nanometre, 15 nanometre bunlar nereden geliyor? Bunlar işte bu MOSFET'in aslında oradaki feature deniyor buna ya da işte scaling deniyor. Atıyorum ilk yapılan 4004 mikro işlemcisi Intel'in 10 mikrometrelik teknolojiyle, bakın 10 mikrometre. Yani bir transistör 10 mikrometre. Tabi bu yıllar ilerledikçe şu an 5 nanometre var. İleride de işte 3 ve 2'nin fabrikasyon şeyleri, şeyleri devam ediyor. Yani bu bir anda olmuyor yani atıyorum 3 nanometre için adamın yeni bir fabrika kurması gerekiyor. Şimdi bu IDEF 2021'de tanıtıldı. Daha önce de haberleri de çıkmıştı. Çakıl Milli İşlemci diye. Hani bunun teknik özelliklerini internetten buldum. Şu an bu işlemci tek çekirdekli 400 MHz hızında 27 mm karelik bir yonga alanı var, çip alanı var. Ve 65 nanometre aslında bizim için önemli olan kısım. 65 nanometre aslında 2005 yılının bir teknolojisi. Yani bu şu mu demek? Yani ya biz işte ya kötü bir şey olarak mı? Yani bu aslında ilk defa yapılan bir şey. Milli işlemci benim bildiğim. Daha önce de hani FPGA üzerinde falan koşturulan işlemciler oldu ama böyle çip tasarımı anlamında ve çalıştırılmış, üstünde Linux koşturulmuş, işletim sistemi koşturulmuş benim bildiğim ilk ASELSAN ve TÜBİTAK BİLGEM ortaklığıyla yapıldı. Yani hem frontend hem backend tasarımı Türkiye'de yapılıyor. Üretimi Tayvan'da TSMC. Buna da takılanlar olmuş. Sosyal medyada gördüm. Tayvan'a ürettirmişler falan diye. Şimdi birazdan bundan bahsedeceğim zaten. Yani çip üretimi dünyada zaten 3-5 ülkede yapılabiliyor. Yani böyle hani her ülke kendi çipini kendisi üretmiyor ki zaten. Birazdan bahsedeceğim ondan. Hani bu böyle çok abes bir şey değil. Bu da çok abes bir şey değil yani. İlk defa yapıyorsunuz. Bunun doğrulaması çok zor. Fiyatlar değişiyor. Bu prototip bir ürün yani. Yani bunun inşallah yeni versiyonlarında belki gerçekten de hem Türkiye'de hem dünya çapında kullanılabilecek bir ürün ortaya neden çıkmasın? Çıkabilir diye ümidim var. Ümitli olduğum bir konu. TSMC'de üretiliyor. Şimdi IC tasarımının aşamalarından biraz bahsedelim. Aslında bunu gerçekten de ikiye ayırmak mantıklı. Yani bir sayısal, dijital IC tasarım var, bir de analog var. Dijital tasarım aslında benim de yaptığım, yani benim sıfatım da yani sayısal tasarım mühendisi. Combinational circuit, yani zaman içerisinde bir kaydedici bulunmayan bir devre. Sequential circuit, daha çok işte flip-floplardan, memorilerden de oluşan devreler. İşte memory elemanları, bunların IC üretiminde farklı bir, yani daha regular structure denilen düzenli yapıda şeyler. Bunlar neyle tasarlanıyor? Daha çok işte bizim VHDL, Verilog, System Verilog dediğimiz ve high level sentez tool'larıyla Kodlanıyor ve Electronic Design Automation Tool, otomasyon araçlarıyla bunlar sentezlenip fiziksel olarak çipe yerleştirilebilir hale getiriyorlar. Yani siz o çipi tasarlarken aslında yine kod yazıyorsunuz. HDL dediğimiz kodlar. Benim bu VHDL ile FPGA programlama serisindeki şeylerde hep FPGA'ye yönelik sayısal tasarım. Bunun işte çipe yönelik olduğunu düşünelim. Bu dijital IC design oluyor. Analogsa işte operational amplifier'lar, işte filtreler, aktif filtreler, regulator'lar, phase lock, phase loop locked, işte phase lock loop, bu clock'la ilgili mesela clock'u yükseltip indirdiğiniz devreler, osilatörler veya işte bu SRAM devrelerinin aşağıda bir yine analog kısmı da var. Yani bunlar hep analog tasarıma giriyor. Bu sayısal tasarım daha otomasyonu gelişmiş bir şey. Analogsa birazcık daha yarı veya full custom, otomasyon yok yani fazla. Analog IC design dediğimiz zaman tool'lara yine de bağlısınız ama birçok şeyi custom, yani kendiniz tasarlamak zorunda kalıyorsunuz. Bunda ise standart kütüphaneler var. Bu kütüphanelerden atıyorum belirli flip-flop'tur, NAND'tir, şudur budur var zaten. Bunları yerleştirebiliyorsunuz, sentezleyebiliyorsunuz. Bu analog şeyi birazcık daha know-how gerektiren bir konu. Dijital de öyle ama analog biraz daha gerektiriyor. O yüzden hatta şöyle derlerdi, yani bu dünyada mesela iyi analog tasarımcılar sayısalcılara göre daha çok para kazanıyor. Çünkü çok az bulunan bir alan. Çok fazla iş alanı da yok ama iyi bir analog tasarımcı bulmak da bayağı zor. Şimdi bu peki otomasyon tool'larına ihtiyacınız var. Hani elle yapamazsınız. Hani işte 1970'te o Intel'in ilk işlemcisi elle çizilmiş. Ama günümüzde bu işte milyarlarca transistörü nasıl yerleştireceksiniz o 27 mm kare mesela çipe? Bununla ilgili tool'lar nelerdir? Mesela biz Xilinx FPGA'ler için hani FPGA kullanıyorsanız Vivado var. İşte Intel FPGA için atıyorum Quartus var. İşte Microchip için Libero var. Veya işte Lattice için başka bir tool var. Onların FPGA'ye yönelik sentezliyor ve yerleştiriyor. Fakat çip söz konusu olduğunda yani bu dört tane firma biraz öne çıkıyor. Bunlar Synopsys en büyükleri olabilir. Cadence, Mentor Graphics, bu Siemens bunu satın aldı. Siemens EDA olarak şu an geçiyor. Bir de Aldec. Yani bunlar bu otomasyon tool'ları işte sentezleyip çipe dökerken bu tool'ların araçlarını, yani bu yazılımları kullanmanız gerekiyor. Biz mesela ODTÜ'de son sınıfta VLSI dersinde Cadence kullanmıştık.
Peki bunlarla ilgili aslında bir söylemem gereken şey çok pahalı olmaları. Yani 1 milyon doları veya daha fazlayı bulabiliyor. Sizin bir çip tasarımı için yazılımı almak istediğiniz zaman inanılmaz paralardan bahsediliyor. Bunların böyle ücretsiz versiyonlarını falan bulmak pek mümkün değil. Hatta hani birazcık korsan dediğimiz kırık şeyleri de bulmak yine çok mümkün değil. Mesela FPGA'de öyle değil. Vivado ücretsiz versiyonu var. İndiriyorsunuz. FPGA'niz eğer çok büyük değilse, atıyorum böyle Virtex 7'nin veya işte yeni işte Ultra Scale Zynq falan kullanmıyorsanız çok büyük kapasiteli olanları Webpack dediğimiz ücretsiz versiyonu işinizi görüyor. Fakat bunlar da öyle değil yani. Bunlar da çok ciddi bir para gerekiyor lisanslama için. Peki ücretsiz open source dediğimiz yazılımlar yok mu? Var. Biraz araştırdım. Bunu duymuştum zaten, Electric. Hatta YouTube'da bir dersleri de vardı bunun. Sitesi Static Free Software deyip Electric diye arattığınızda bunda 180 nanometre diye bir kütüphanesi var. Bunda tasarım yapabiliyorsunuz. Hani ben hiç yapmadım. Magic diye var. Bu da Berkeley'de sanırım tasarlanmış. Amerika'da üniversitede. Bunda da farklı şeyler var. 180 nanometre gördüm. Magic ve Electric'le hani en azından bir şeyler kurcalayıp öğrenmek isterseniz basit devreleri bunlarla yapabilirsiniz. Üretmezsiniz belki ama onun dışında şunlara birazcık muhtaç gibisiniz. Peki devre tasarımının aşamaları neler? Şimdi bu tool'ları da gördük. Bu idea specification ya da architecture denilen şey, atıyorum ne yapmak istiyorsunuz? Diyelim bir video codec yapacaksınız. İşte nasıl yapılır, içindeki bloklar nelerdir? Bunları birazcık sistem seviyesinde tasarlıyorsunuz. Kafanızda kağıt kalemle, dokümanla, her neyse. Sonra RTL tasarım dediğimiz işte o dijital kısmı VHDL veya System Verilog'la tasarlıyorsunuz. Ve bunun fonksiyonel doğrulamasını yapıyorsunuz simülasyonla, test bench yazarak. Onunla ilgili de videolar yapmıştım. Bu kısmı frontend diyorlar IC tasarımında. Yani dijital RTL design ve verification kısmına frontend diyorlar. FPGA ile bunun ASIC kısmı arasında elbette ki biraz farklar vardır. Ama hemen hemen benzer, yani siz bir mantıksal devrenin nasıl çalışacağını kodluyorsunuz. Simülasyonunu yapıp doğruluyorsunuz. <clears throat> Sonraki aşama ise backend dediğimiz benim çok hakim olmadığım aşama. Burada sentezleme ve fiziksel tasarım yapıyorsunuz. Yani çipin içerisinde bu blok nerede olacak? Bunların placement'ı, routing'i, bunları yapıyorsunuz. Burada gate level simulation dediğiniz, yani şurada fonksiyonel verification'da gecikmeleri dikkate almıyorsunuz. Burada ise gecikmeleri dikkate alıyorsunuz. Çünkü combinational devrelerin veya yolların bir gecikmeleri var. Parazitik kapasitanslar var. İşte burada Yine layout'ını çiziyorsunuz ve bu gecikmeleri işte şu tool'lar özellikle size burada çok yardımcı oluyor. Yani bu tool'lar olmadan o gecikmeleri hesaplamanız pek mümkün değil. Buna DRC deniyor. Design Rule Check. Çok önemli bir aşama yani üretmeden önce. Dolayısıyla hani bu tool'larda belki bu destekler birazcık zayıf olabilir. Peki bu fiziksel tasarımda neler yapıyorsunuz? İşte sentezlediniz. Tool size küçük mikro bloklara dönüştürdü. Floor planning, yani hangi bloğu çipin neresine yerleştireceğim. Bunu yapıyorsunuz. Sonra bu floor planning'den sonra istediğiniz sentezlenmiş blokları burada, bunu mesela FPGA otomatik yapıyor. Burada siz elinizle şuralara yerleştiriyorsunuz. Sonra clock insertion dediği, FPGA'nin içerisinde clock tree dediğiniz şey fabrika olarak var zaten. Adam bütün flip flopları o clock'a götürmüş. Burada bunu da tasarımını siz yapmak zorundasınız. Buna işte Clock Tree Distribution Network deniyor. Clock'u da yerleştiriyorsunuz siz. Sonra routing dediğiniz yolları birbirine bağlıyorsunuz. Sonra Design for Manufacturability ve Tape Out. Yani Tape Out'ta artık üretim dosyalarını çıktısını alıyorsunuz. Nasıl PCB'de Gerber dosyaları vardır kartı çizdikten sonra. FPGA'de zaten bu bitstream oluyor ve FPGA'nin hazır donanımını programlıyorsunuz. Bunda da üretmek istediğiniz fabrikanın kendi işte onun bir dosya formatı var, database. O şekilde dosyayı oluşturup fabrikaya gönderiyorsunuz tape out dediğiniz şeye. Üretim fabrikada nasıl oluyor? Bununla ilgili YouTube'da güzel videolar var. Bir tanesi Micron'un Making Memory Chips diye aratırsanız aşamaları güzel videolarla çekmişler. Yine IC Design Manufacturing Process'i İngilizce anlatan System Verilog Akademi'nin Beginners Overview to VLSI diye bir videosu var. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Biraz daha detaylı anlatıyor. Şimdi gelelim üretim kısmı nasıl oluyor? Şimdi internetten gördüğüm kadarıyla 3'e ayırmışlar. Burada bir Integrated Device Manufacturer, bu firmalar var. Fabless dediğimiz fabrikasız firmalar var. Bir de Pure Play denen sadece üretim yapan firmalar var. Yani IDM firmaları tasarım ve üretim yapıyor. Fabless sadece tasarım yapıyor. Pure Play sadece üretim yapıyor. Mesela tasarım üretim Intel. Yani bu ne demek? Hem Intel'in çip IC design mühendisleri var. Front-end, back-end tasarımını yapıyorlar. Ayrıca kendi fabrikaları da var. Ve bu fabrikalarda Intel kendi işlemcilerini yani memory şeylerini üretiyor. Samsung bu şekilde, Texas Instruments bu şekilde. Bunların kendi fabrikaları var. Fabless dediğimizse bunların fabrikası yok. Sadece front-end, back-end tasarımını yapıyorlar. Sonra fabrikalara gönderiyorlar. Atıyorum şuradaki fabrikalar kabul ederse oraya veya üretim fabrikalarına gönderiyorlar. İşte meşhur network firması Qualcomm, Nvidia, AMD, Zaten bunlar şey. Sonra ARM. Mesela ARM şu an mikrokontrolörle uğraşan herkes bilir. ARM'ın bir fabrikası yok. Hatta Apple. Apple'ın da fabrikası yok. Çünkü fabrika inanılmaz bir yatırım, milyarlarca dolarlık yatırım istiyor. O yüzden hani mesela bu firmalar buna odaklanmamışlar. Daha çok tasarıma know-how biriktirmişler. Bu firmalarsa sadece üretim. TSMC ve UMC Tayvan'da, Global Foundries Amerika'da, birkaç Kore firması var, Çin firmaları var. Yani bir IC tasarımın üretimiyle ilgili kısımları sizin görebileceğiniz şeyler Amerika, Tayvan, Çin, Japonya, Güney Kore. Belki Hindistan'da var mı bilmiyorum. Güney Kore 50 ya da 100 milyar dolarlık bir yatırım yaptı yakın zamanda Güney Kore hükümeti. Bir üretim tesisi kurmak için, yeni teknolojiler için. Şu an birinci TSMC. TSMC'nin cirosuna baktığımızda 2000 için 50 milyar dolar yaklaşık. Muazzam bir rakam. Global Foundries 6 milyar dolar yaklaşık. Yine Tayvan'da UMC'de 6 milyar dolar. TSMC dünyada üretilen çiplerin sanırım %50'si falan TSMC'de üretiliyor. Böyle bir firma. Tayvan'da. Şimdi son olarak da Türkiye'deki çip tasarım firmalarından biraz bahsetmek istiyorum. Neden? Atıyorum bu konuya ilgi duyuyorsunuz ve bu konuda çalışmak istiyorsunuz Türkiye'de. Hangi firmalarda iş istihdam bulabilirsiniz? ASELSAN, hani bu IDEF 2021'de de hani ÇAKIL işlemcisinden bahsedildi. Dolayısıyla ASELSAN'da bir çip tasarım konusunda çalışan ekip olduğunu biliyoruz buradan. İlgili iş ilanlarını kontrol edip IC Design Engineer veya FPGA Design Engineer diye baktığım görüşmelere gittiğinizde ASELSAN'da çip tasarımı ile ilgili bir iş belki bulabilirsiniz. TÜBİTAK BİLGEM, yine TÜBİTAK'ta da hani IC tasarımıyla ilgileniyor. Hatta birkaç, tam hatırlamıyorum ama birkaç nanometrelik bir fabrika bile var basit de olsa stratejik ürünler için. Böyle çok büyük üretimler yapmıyor diye biliyorum ama BİLGEM çatısı altında olduğunu biliyorum. Zaten bu ÇAKIL mikro işlemci ASELSAN ve BİLGEM ortaklığı ile yapıldı. Sonra yine alt yüklenici diyebileceğimiz veya kendi sistem seviyesinde tasarım yapan diğer firmalar da var. Daha küçük firmalar. Mesela YongaTek. Bu da IDEF'te bir video tracking algoritmasını ürettiği bir çip yapmış. Bunun reklamı vardı. 40 çalışanı var. İstanbul'da hatta Hacettepe'de de sanırım bir Hacettepe Teknokent'te de ofisi var. Yongatek'le iletişime geçebilirsiniz eğer IC tasarım konusunda bilgi almak istiyorsanız veya çalışmak istiyorsanız iş ilanlarını takip edebilirsiniz. İstanbul'da ama asıl merkezi sanırım.
Sonra mikro tasarım var. Mikro tasarım Ankara'da. Hatta Tayfun Hoca, yani ODTÜ'de VLSI dersini veren Tayfun Hoca da burada, kendisi sahibi. 24 çalışanı gözüküyor. LinkedIn çalışan tabi 40 dedim ama 50 de olabilir, 60 da olabilir, bilmiyorum. LinkedIn'den aldığım şeyler bunlar. Firmaları da çalışan sayısına göre sıraladım. Hani böyle niye önce Yongatek'i gösterdim veya sonra bunları gösteriyorum. Çalışan sayısına göre sıraladım. Hani kimsenin bir reklamını veya şeyini yapmış olmayalım. Yanlış anlaşılmasın. Mikro tasarım yine çip tasarımı konusunda çalışıyor. Bu mikroelektronik MKR IC. Bu da İstanbul Sarıyer diyor. 23 çalışan gözüküyor. Ben bilmiyordum bu firmayı. LinkedIn'de gördüm. Hani herhalde daha çok İstanbul'dan mezun kişiler burada çalışıyor diye tahmin ediyorum. İnceleyebilirsiniz iş ilanlarına, çalışanlarını. Ankasys, bu da Kocaeli Gebze'de diyebiliyorum. Bunların da merkezi. LinkedIn'de 21 çalışan gözüküyor. Ankasys'te hani hem işte Final GDS 2 dediği veya II dediği şey, yani database dosyası ve üreticiye gönderilen backend kısmı yani. Hem ASIC hem FPGA tasarımı yapıyor. Ankasys'e de bakabilirsiniz eğer FPGA veya işte IC tasarım anlamında çalışmak istiyorsanız. Yine Electra IC var. Bu da İstanbul'da yine merkezi. Ankara'da da ofisleri var bildiğim kadarıyla. 21 çalışan LinkedIn'de gözüküyor. Electra IC'de FPGA ve ASIC konusunda çalışmalar yapıyor. Atek Midas, bunları da ben bilmiyorum. 13 çalışan gözüküyor İstanbul'da. Ama onlar da IC konusunda çalıştıklarını söylüyorlar. RFIC, MMIC diye. Dolayısıyla kendileriyle de iletişime geçebilirsiniz. Bir de Tumsis diye bir firma var. Fakat internette çıkıyor. Fakat Sabancı Üniversitesi merkezli bir firma sanırım. Oradaki akademisyenlerin kurduğu bir firma olabilir belki. Ben bilmiyorum. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Bu da şeyde yine Gebze'de bunların da merkezi. Başka da firma bulamadım. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Hani şu şu firmalar da bu işi yapıyor diye. Hem de ben de bilgilenmiş olurum. Videoyu izleyenler için de bilgilendirici olur. Yani çip tasarımı konusunda dediğim gibi ülke olarak birazcık emekleme dönemindeyiz diyebilirim. Savunma sanayinde güzel gelişmeler oluyor. Çipler tabii savunma sanayinde de diğer sektörlerde de kullanılıyor. Aslında bu alanda da biraz daha gelişmemiz bekleniyor. İyi olur tabii ki de yani kendi çiplerimizi tasarlamamız. Hani üretim anlamında çok büyük yatırımlar istiyor, yani milyarlarca dolarlık. Hani ne kadar yapılabilir? Tabii devlet bunu düşünecek. Yani Sanayi Bakanlığı olsun, diğer bakanlıklar. Ama tasarım anlamında tasarım için Çok büyük şeylere ihtiyaç yok. Tamam, lisans ücretinden bahsettik ama çok büyük bir para değil bir firma için. 1 milyon dolar teşvik edilebilir devlet tarafından. Biraz daha bu firmaların hem çalışanının artması hem de şey olması, yani bu tarz firmaların çoğalması aslında bizler için iyi olur. Silikon IC tasarım, çip tasarım sektöründe biz de geliştiririz kendimizi ülke olarak. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.